Sevgili seyirciler, sosyal medyada çokça paylaşılan bir görüntü. İstanbul'da bir kafede asker üniformasıyla servis yapan bir garson. Bir hayli de tepki aldı bu görüntüler. O tepkiler sonrası inceleme başlatıldı. Asker üniformasını giyen yabancı uyruklu genç ve işletmeden sorumlu iki kişi gözaltına alındı.
ريحة البارود يا هلا وطلت الأسود.
Bu görüntü büyük tepki çekti. Kafede asker üniformasıyla servisle ilgili 3 şüpheli gözaltına alındı.
أهل الكرم أهل الجود.
İstanbul Beyoğlu'nda garsonlar asker üniformasıyla masalara servis yaptı. O kayıt sosyal medyada yayılınca savcılık harekete geçti.
يا هلا وطلت الأسود.
İş yeri sahibi bir Türk vatandaşıydı. Onunla birlikte işletme mesul müdürü ve üniformayla servis yapan yabancı uyruklu şüpheli gözaltına alındı.
أهل الكرم أهل الجود.
İstanbul Valiliğince yapılan açıklamada şüphelilerle ilgili Türk milletini, cumhuriyetini, devletin kurum ve organlarını aşağılama suçundan adli işlem başlatıldı. İş yerinin turizm işletme belgesi de iptal edildi.
الله ولبست العقال.
İşletmede oturum izni olmayan ve sigortasız olarak çalıştıkları tespit edilen 3 yabancı hakkında da sınır dışı işlem başlatıldı.
الكرم أهل الجود.